Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir saniye. Niye başlamadı bu gibi? Evet arkadaşlar, bugün detay buldum bir tane. Evet, şurada Spike'ın çorabı var. Bu vardı sadece. Bir de en sona bakalım. En sonunda çok bir şey yoktu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördünüz mü? Detay buldum bir tane de. Hadi. Drone çıkmazsa bunu bırakıyorum. Şaka yaptım, bırakmayacağım. Şunu alacağım ya. Ama maalesef taşım yok.
You got wrecked.
Güzel ama alamam. Hadi bir maça girelim Karlı'ya.
So much ignorance, so little time.
Arkadaşlar bir tek Brawl Stars'ta PUBG videosu çekmeyeceğim. Benim telefonumdaki oyunların hepsini çekeceğim arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Ah be. Çok kötü oynadık.
I'm detecting seismic activity.
Bunu ilk gördüğümde çok sevindim. Arkadaşlarıma bir tane detay buldum diye. Arkadaşlar kulübümüz bu ama hala katılmadınız. Arkadaşlar gelin, sizi de başkan yardımcısı yapabilirim.
I'm detecting seismic activity.
Abi robot bana gelecek. Frank git. <laughs> İkimiz aynı anda gittik.
Allah. Bumerang atıyor. Oha, Piper'a bak. Ben şuna dalacağım. Dalmayayım ben. Gerilmeye hiç gerek yok diyeyim şimdi. Bay bay. <laughs> Benim arabam var.
This cannot be.
De onlara, tamam mı? Yalanımı söyledim. Kaç kaç kaç. <laughs> Aldın mı lan onlardan? Doğruyu söyle. Yalancı mı? Robotlar benim işime geliyor. Onu dövüyor. <laughs> Ben öldüm. İkinci olduk arkadaşlar. Bu detayı Rondenzer yapıyor zaten. Ona da abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınıza da, güzel yorumlarınıza kalp bırakacağım arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.